Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle Battle of Warship oynuyoruz arkadaşlar. Gerçekten oyun mükemmel ötesinde bir oyun. Yazayım, Türk olanlar vardır. Mesela merhaba yazdım. Gözükmüyor ama gönderdim arkadaşlar. Öyle öyle ama güzel oyun arkadaşlar. Arkadaşlarınızla böyle konuşabiliyorsunuz. Bu benim gemim. Bir tane daha gemim var. Ama bunu kullanmıyorum. Bunu yani kullandığımı hiç hatırlamıyorum. En çok arkadaşlar bunu kullandım. Bunu kamuflaj olarak da çok güzel yaptım ben. Mesela taşların oraya geçiyorsunuz arkadaşlar. Kamuflaj olarak da güzel. Şöyle göstereyim mesela. Ben size. Şöyle. Müthiş. Bugün arkadaşlar Ocean'dayız. Ocean. Şöyle göstereyim. Ocean var, İtalya var. London var arkadaşlar. Şuradan gemilerinize bakabiliyorsunuz. Store'da. Görmüş olduğunuz gibi mesela küçük gemiler. Böyle bu gemiler, bir de bu. Bir de bunlar. Peki hangisiydi? Peki şu muydu? Yok. Peki bu mu? Evet. Aynen öyle. Arkadaşlar ben şu gemiyi çok almak istiyorum ama. Neredeydi o? Aha. Acaba bu uçaklar ne işe yarıyor? Çok merak ediyorum ya. Bir sürü uçak var, şuna bak. Buradan arkadaşlar işte gemileri seçebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şöyle. Gelene geçene basıyorum. Gemi de full uçak. Yani güzel ama arkadaşlar bunlar paralıydı görmüş olduğunuz gibi. Mesela bunda arkadaşlar şu kasayı açması lazım. Open var. Open. Ha, reklam izleyecekmişiz. Neyse arkadaşlar ben izlemeyeceğim. Reklam falan. Bir de oyunumuza geçelim. Sonra arkadaşlar işte şuradan şuraya gideyim. Ben şuraya gideyim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Biz oyunumuza başlayalım. Şuradan Battle'a basıyoruz ve oyunumuza giriyoruz. Oyun çok güzel gerçekten ya. Oyunu ana ekranda da görüyorsunuz. Durdur bence, yükleyin. Arkadaşlar 4'e 4 oynayacağız. Ben hep mavi takımlardanım. Şu anda orada iki kişi var arkadaşlar. Yanımda arkadaşım, hatta 3 kişi orada. Tek başıma hemen bomba atmaya başladılar. O yüzden biz ne yapacağız? Biz de kesinlikle bomba atacağız. Bakın oraya nasıl gidiyor. Hayır, oraya gitmeyecek ya, of.
Şu anda bana şu ana kadar hiç değdiremedi. Ama değdirecek. Arkadaşlar niye geri gidiyor hala anlamış değilim. Ama grafikleri falan mükemmel ötesinde. Şu dağın arkasına gideyim bari. Yoksa bunlar beni yiyecek. Arkadaşlar yanına doğru gideceğim. Tam olarak şuradalar. Size göstereyim. Bir tanesi buradaydı. Aha. Bir tanesi burada. Diğerleri de işte orada arkadaşlar. Bunların yanına doğru gideceğim. Buradan konu çalabiliyorsunuz. Şimdi şurada biri var. Bunu atmaya deneyeceğim de büyük ihtimalle olmayacak. Çünkü toprağa gelecek. Aha buradaymış. Şöyle şuraya doğru atacağım. O zaten geliyor. Ondan sonra hop oradan adama gelecek. Ya çok atıyorsun ya. Uf, azıcık aşağı doğru. Şuraya doğru atsam. Mesela çok aşağıdan oldu. Yani şuraya tam yerine bence şu. Hayır. Mermim gitti. Herkes de bana alıyor. Aha, bir kişi kaybetti galiba. Yangın var. Söndürdüm. Mükemmel vurdu. Eğer bir tane daha öyle vurursam arkadaşlar kesin o battı. 4 tane mermi vardı. Hepsini vurdum ve canı gitti. Ve elveda diyoruz. Birinci gemilerine kırmızı takımın. Şimdi şurada ikinci gemisi var. Bu ikinci gemiye de tam olarak şuradan atacağım. Büyük ihtimalle gitmeyecek ama yok, gidiyor gidiyor. Hadi ne olur birini deyin. Birisi değil sadece. Buradan geri de gidebiliyorsunuz ileride. Ama çok yavaş. İşte onu istemiyorum. Safan kesin ölecek. Safan satan kesin ölecek. Çünkü arkadaşlar Jiji'den daha az canı var. Ve 4-2 şu anda maçı kazanmaya çalışacaklar. Apo var benim yanımda. İyice var bir de Satan mı? Saltan mı? Şunu atmaya çalışacağım arkadaşlar. Buraya da geliyor. Sen kimin mekanına ayak yapıyorsun kardeşim? Ne? Arkadaşlar bayağı güçlüymüş. Yani daha deminki gemiye görmüş olduğunuz gibi vurdum bir tane. Yarı canı gitti yani. Tamamı gitti bence. Kuş da gönderebiliyor. O uçak.
Şu anda o bana vuruyor. Ben de ona vuruyorum. Evet, dönmem çok zor olacak. Arkadaşlar, gerçekten çok az vuruyor ya. Ama o ölecek, ben değil. İzleyin şimdi ve son bir kişi kaldı arkadaşlar. O bir kişi de Jiji. Keşke şu can alma şeyim kalsaydı bari. Evet, şimdi arkadaşlar maçta bir kişi kaldı. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Beğen tuşuna basarsanız da beni sevindirirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça